Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam sayılarla alakalı yeni nesil sorular çözüyoruz. Evet, tam sayıların altıncı sınıfta temelini atıyoruz arkadaşlar ve yedinci sınıfta bunlarla ilgili işlem yapıyoruz. O yüzden lütfen eksiksiz bir şekilde bu konuyu öğrenmeye çalışın. Evet, bu dersimizde hangi kitaplardan sorular var? Newton Yayınları'nın All Star Soru Bankası, Mav Yayınları'nın Matematik Sahnesi ve Hız Yayınları'nın da Soru Bankası'ndan arkadaşlar sorular var. Bu kitaplardan karışık sizlere sorular seçtim. Şimdi bu soruları çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Matematiği çok seven görsel sanatlar öğretmeni İzel Hanım, üzerinde tam sayıların yazılı olduğu boncukları kullanarak bir kolye hazırlamıştır. Boncuklar üzerinde yazan tam sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanacak şekilde görsel birdeki gibi dizilmelidir. Aynı kurala göre yukarıda verilen boncukların kolyedeki dizilimi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diye sordu bize soru. Hemen bakıyorum, mutlak değerler var. Önce bu mutlak değerleri dışarı çıkartmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki mutlak değer bir uzaklık gösteriyordu arkadaşlar. Bu yüzden içerisinde negatif olsa bile biz dışarı bunu pozitif diye çıkartıyorduk. Çünkü uzaklıkları negatiflikle biz belirtmeyiz arkadaşlar. Yani eksi üç kilometre uzakta diye bir şey söylemeyiz. Yön belirtiriz bununlarla ilgili. O yüzden arkadaşlar bir mutlak değerden çıkartalım sayılarımızı. Mesela mutlak, mutlak değer içerisinde eksi dokuz. Dışarı nasıl çıkacak? dokuz. Eksi iki, iki diye çıktı. Eksi altı, altı diye çıktı. Eksi dört, dört diye çıktı. Eksi on iki, on iki diye çıktı. Var mı başka? Yok. Şimdi negatif sayılara bakıyorum. Şurada da yedi var. Bunlar pozitif. Şunun pozitifi beşi de buraya indireyim ben. Negatif olanlar topların içerisinde kalsın arkadaşlar ki sıralamak daha kolay olsun. Eksi bir, eksi üç, eksi yedi. Şimdi sayı doğrusunu düşünürsek eğer burası sıfır, burası eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde ilerliyor değil mi? O yüzden bu tarafa doğru gittikçe sayılar küçülüyor. En solda kim var arkadaşlar? Eksi yedi. Yani kahverengi top ile başlamalı kolyemiz, e, boncuğumuz diyelim. Bakıyorum A şıkkında var, B şıkkında var. O yüzden C ve D şıklarını eledim. Eksi yediden sonra kim gelecek arkadaşlar? Bakın eksi üç gelecek. Değil mi? Eksi bir sıfıra daha yakın. Eksi üç geleceği için eksi üç kırmızı renkli olduğu için cevabımız Bursa oluyor. Siz diğer boncukları da kontrol edebilirsiniz. Bakın burada eksi bir var. Burada morda iki var, dört var, beş var şeklinde doğru bir şekilde sıralanmıştır arkadaşlar.
İkinci sorumuz, aşağıda bir otelin asansöründeki tuş paneli gösterilmiştir. Paneldeki tuşlardan beşin üzerindeki tam sayılar silinmiştir. Bu otelde kalan Aykut ile Berna'nın bulundukları kat numaraları eş parçalara ayrılmış aşağıdaki sayı doğrusunda sırasıyla A ve B noktaları olarak işaretlenmiştir. Buna göre tuş panelinde Aykut ile Berna'nın bulundukları kat numaralarının arasındaki tam sayılardan kaç tanesi silinmiştir diye bana sordu. Şimdi bakıyorum, A'ya bakıyorum hemen. Burası eksi bir mi? Evet, sıfır, eksi bir, eksi iki, demek ki birer birer ardışık olarak ilerliyor. O zaman burası ne olacak? Eksi üç. Burası bir, iki, üç, dört ve beş. B beş, A eksi üç. Şurada eksi üç, burada da beş var. Yani beş ile eksi üç arasında bakıyorum kaç tane silinmiş? bir, iki tane silinmiş numara var arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Besin zincirinde bazı canlılar bir canlıyı besin olarak kullanırken kendileri başka canlının besini olur. Yukarıdaki görselde verilen canlılardan oluşan besin zincirinin sıralaması aşağıdaki gibidir. Kartal birinci sırada, yılan, fare, çekirge, ot. Bu canlıların yerden yükseklikleri hesaplanıp büyükten küçüğe doğru bir sıralama yapılıyor. Tamam, biz hemen sıralayalım. Birinci kim arkadaşlar? Bakın en yukarıda olan kim? iki yüz metre ile kartal. Şöyle yazdım, kartal. Sonra kim var? iki yüzden küçük yetmiş var değil mi? Yerin üstünde yetmiş var, yani yılan. Sonra kim var? beş metre ile çekirge. Çekirgeyi zıplarken fotoğrafını çekmişler. Sonra kim var? Ot sıfırda. Değil mi? Zeminde. Zeminin altında kim var? Eksi yetmiş ile fare toprağın altında. Şimdi bakıyorum birinci sırada kartal var mı? Var. Sıralamasını korumuş. Yılan sıralamasını korumuş. Çekirge koruyamadı. Ot koruyamadı. Fare bunlar koruyamadı. Yükseklikleri sıralamada aynı olanları bana sormuştu. Kartal ve yılanla cevabımız Adana oldu. iki tane. Birbirine eş dikdörtgenler ardışık iki tam sayının arasının bir santim olarak ayarlandığı bir sayı doğrusu üzerine aşağıdaki gibi konulmuştur. Buna göre şekil ikideki eksi üç ile A noktası arası kaç santimetredir diye bana sormuş arkadaşlar. Bakıyorum şimdi bu uzunluklarını hesaplamam lazım. bir, iki, üç, dört. dört santim şurası. Yani şurası şöyle yazalım dört santim. Şimdi bakıyorum. on beşten dört çıkartmam gerekiyor. on bir. on birden dört çıkarttım. yedi. yediden dört çıkardım. üç. Yani A noktası üç santim oluyor. üç, üçte oluyor birim olarak. Şimdi bir sayı doğrusu çizdim. sıfırı işaretledim. Burası üç, A noktası. Burası da eksi üç. Çünkü ben, çünkü bana demiş ki eksi üç ile A arası kaç santimdir demiş. E burası üç birim arkadaşlar. Burası da üç birim. üç santim. üç, üç daha toplamda altı santimdir aralarındaki mesafe.
Aşağıda üzerinde sayılar yazılı A, B, C, D, E anahtarları K, L, M, N ve P kilitleri verilmiştir. Şekildeki anahtarlardan her biri kilitlerden sadece birini açabilmektedir. Verilen bu anahtar ve kilitlerden sırasıyla en büyük numaralı anahtar en büyük numaralı kilidi, sonraki en büyük numaralı anahtar sonraki en büyük numaralı kilidi açmakta ve bu anahtar kilit ilişkisi bu şekilde devam etmektedir. Buna göre aşağıda verilen anahtar kilit ikililerinden hangisinde verilen anahtar kilidi açabilir diye sordu sorumuz. Şimdi önce sıralama yapıyoruz arkadaşlar yine. Bakıyorum yine mutlak değer var. Eksi on bir dışarı çıktı, ne oldu arkadaşlar? Artı on bir. En büyük olan şimdi de bu oldu mu? Evet. O yüzden şuraya yazalım. D en büyük. Sonra kim var? Şöyle D'yi silebiliriz. Silmeye de biliriz. Önemli değil. Sonra kim geliyor? yedi. yedide kim var? E. Tamam. Bu da tamam. Sonra iki var pozitif olan. Çünkü pozitif sayılar her zaman negatif sayılardan büyüktür. Buraya da B'yi yazdım. Sonra eksi altı, eksi dokuz, sıfıra yakın olan kim var arkadaşlar? Eksi altı. Yani A. Sonra da kim kaldı? C. Şimdi sırada anahtarlar var. Bakıyorum burası artı yedi oluyor. Başka da mutlak değer yok. En büyük kim? N. Altına yazalım, eşleştirme istiyor çünkü bizden. Sonra kim var? K. Sonra M var. Şöyle üstünü çizelim. K var, M var. Eksi iki ile P ve sonra eksi beş ile de L. Hangi e, anahtar kilit ikililerinden hangisine verilen anahtar kilidi açabilir? Bakıyoruz. A ve L demiş. Hayır, A P ile eşleşti. Adana değil. B ve M mi? Evet, B ve M eşleşti arkadaşlar. Bakın C L ile eşleşmişti. D de N ile eşleşti. Cevabımız Bursa. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça hava sıcaklığı düşer. Yandaki görselde deniz seviyesine göre yükseklikleri verilen dağların zirvelerindeki hava sıcaklıkları sırasıyla ölçülmüştür. Deniz seviyesine göre yükseklikleri verilen aşağıdaki dağlardan sadece L Dağı'nın zirvesindeki hava sıcaklığı bilinmektedir. Buna göre diğer üç dağın hava sıcaklığını doğru tahmin etmek isteyen birinin aşağıdaki, ha, aşağıdakilerden hangisini tahmin etmesi beklenir demiş. Şimdi ben şöyle bir dağlara bakıyorum arkadaşlar. Bakıyoruz. Küçük dağ bin iki yüz metrelik dağ eksi iki iken bin beş yüz metrelik dağın zirvesi eksi yediymiş. bin sekiz yüz metrede ise eksi on beşe çıkıyor. Yani yukarı doğru çıktıkça ben sıcaklığın düşmesini bekliyorum. Daha soğuk olmasını bekliyorum, değil mi? Burada da en küçüğü zaten eksi bir. K, M ve N dağlarını bu zirvelerde eksi birden küçük olmalı arkadaşlar. Tamam, şimdi bakıyorum.
Bir kere burası dokuz yüz. Buradan büyük kim var? bin üç yüz var değil mi? Eksi birden küçük olacak. Bu N'ye bakıyorum. Kim olabilir? Bunların hepsi bana küçük verilmiş. Tamam, buradan şık eleyemedim. Hepsi eksi birden küçük. Tamam, sonra K'ya bakıyorum. Buradaki bin dört yüz. Bir kere K'da verilen sayı N'den küçük olmalı. Mesela K şurası, bu arada karıştırmayalım. Eksi bir, eksi iki. E, eksi bir, eksi ikiden büyük. O zaman bu dağın küçük olması beklenirdi. O yüzden A şıkkını ben burada eledim arkadaşlar. Bu olmaz. Eksi beş, eksi beş. Bu dağların zirveleri eşit mi? İkisi de bin beş yüz mü? Hayır, zaten K bin dört yüz, N bin üç yüz. Bunlar eşit değil. O yüzden B şıkkını da eledim. Sonra bakıyorum eksi altı, eksi dört, eksi yedi, eksi dokuz. Hmm, eksi yedi de eksi dokuzdan büyük arkadaşlar. Değil mi? O yüzden Denizli de olmaz. Ceyhan olur cevabım ama biz yine de M'yi de kontrol edelim. Bakıyorum M en yükseği değil mi? En soğuk M olması gerekiyor. Aralarında en küçük M olması gerekiyor. Eksi yedi zaten diğer iki dağdan da küçük. O yüzden diyorum bulduğum cevap doğru. Cevabım Ceyhan. Aşağıda verilen aşı kutusunun üzerinde bu aşının saklanma koşulları yazmaktadır. Buna göre bu aşının saklanması için uygun bir ortamın santigrat derece cinsinden sıcaklık değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bana ne diyor? Eksi on altı ile eksi dört arasında saklayınız diyor. Hmm, sayı doğrusunu çizdik. Şurası sıfır olsun. Hep negatif sayılarla uğraşacağım için. Eksi bir burada. Eksi beş burada. Eksi dört burada. Sonra kim var? Eksi on, eksi on üç, eksi on altı. Rengimi değiştiriyorum. Mavi yaptım. Benim sınırım ne? Eksi on altı ile eksi dört arasında olsun diyor. Bakıyorum arkadaşlar, eksi bir bu sınırın dışarısında kaldı. Cevabım direkt Denizli olduğunu gördüm. Sayı doğrusu çizmek zorunda değilsiniz. Bunları direkt zihninizde yarattığınız sayı doğrusunda görüp işaretleyebiliyorsanız, karar verebiliyorsanız okey. Ama hayır, ben zihnimden hala henüz sayı doğrusunda bunları yerleştiremiyorum diyorsanız eğer, bu şekilde çizmenizi öneririm aklınızda tutana kadar. Daha sonrasında zaten hemen görünüyor arkadaşlar hangisi oldu. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Söylediğim gibi seneye bu konu, bu ünite çok işinize yarayacak. O yüzden güzelce bunu öğrenin. Mantığı neymiş, yönlü sayı ne demekmiş, eksili sayılar, negatif sayılar benim için ne demektir? Bunu güzelce öğrenin ve seneye de çok rahat bir şekilde tam sayılarla işlem yapın derim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.